Aren Haber'den hepinize merhabalar. Gazeteci Fatih Altaylı AKP'nin 2024'te yapılacak yerel seçimlerde Ankara için Mansur Yavaş'ın karşısına hangi ismi düşündüğünü yazdı. Altaylı kendi internet sitesinde konuyla ilgili şu ifadeleri kullandı. AK Parti'den Ankara sürprizi. Yerel seçimlere 8 ay kala CHP kendi olası adaylarını paramparça etmekle meşgulken iktidar partisi bu zafiyetten nasıl yararlanacağının hesapları içinde. Ve AK Parti kanadında her gün yeni dedikodular geliyor. Bunlar arasında en şaşırtıcı olan dün kulağıma fısıldandı. AK Parti Ankara'da Mansur Yavaş'ın karşısına çok sürpriz bir isim çıkarmayı planlıyor. Bu isim sizi de şaşırtabilir. Parti içi dedikodulara göre AK Parti Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak Hulusi Akar'ı düşünüyormuş. Olur olmaz bilmem ama konuşulduğunu biliyorum ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.